Bugünkü konumuz para. Bu parayı nasıl çekeceğiz hayatımıza? Neden bu para birilerine giderken bize gelmiyor? Para ya da zenginliğin önündeki en büyük engel tabii ki kim? Herkes parayı küçümser. Herkes parayı hor görür. Siz değersizleştirildiğiniz, sevilmediğiniz bir ortama gelir misiniz? Hayatınızda para kazanıp elinizde tutamıyorsanız bilin ki parayla ilgili bir derdiniz var. Bu kadar servet haramsız olur mu deyip suizanda bulunduğunuzda evet, o zenginlikten hızla uzaklaşırsınız. Niye? Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz para. Bu parayı nasıl çekeceğiz hayatımıza? Neden bu para birilerine giderken bize gelmiyor? Önce bunun garip olduğunu kabul etmemiz lazım arkadaşlar. Bize aslında tam tersi gibi geliyor. Zengin olmak anormal bir durum. Herkes zengin olamaz, bazıları olurmuş gibi geliyor bize. O yüzden önden bir ön kabulümüz var yaşadığımız hayata ya da bulunduğumuz sisteme. Öncelikle bu ön kabulden bir sıyrılmamız lazım arkadaşlar. Bunlar bizim zanlarımız. Para ya da zenginliğin önündeki en büyük engel tabii ki kim? Biziz arkadaşlar. Bizim sahip olduğumuz inanç sistemi, hayata bakış açımız değiştiğinde e, hayatımızda para da, bolluk da, zenginlik de, mutluluk da, sağlık da kolaylıkla gelir. E, ancak biz bir önceki videoydu zannediyorum, bahsetmiştik titreşimler, frekanslar. Titreşimlerimiz ve frekanslarımız parayla uyumlu olduğunda bu para bize kolaylıkla gelir arkadaşlar. Bir de tabii ki paranın bize kolaylıkla geleceğine inanmamız lazım. Öncelikle birkaç tane bakış açısından bahsedeceğim. Sıyrılmamız gereken bakış açıları arkadaşlar. Paranın genel olarak kolektifteki e, şekli nedir arkadaşlar? Herkes parayı küçümser. Herkes parayı hor görür. İşte para elimin kiri der. Ya da parayı değersizleştiririz, değil mi? Yani ve bunu da bir marifetmiş gibi söyleriz. Paranın kötü olduğunu, para sahibi olursak e, hayatımızın bozulacağını, para sahibi olanların, zengin insanların hayatlarının nasıl mahvolduğunu böyle dillendire dillendire anlatırız. Şimdi size şöyle bir empati kurdurmak istiyorum.
Siz değersizleştirildiğiniz, sevilmediğiniz bir ortama gelir misiniz? Gelmezsiniz, değil mi? Bunun gibi para da bir varlıksa, Allah'ın yaratılmış bir unsuruysa sevilmediği, değer görmediği bir yere gelmiyor arkadaşlar. Parayı siz ne kadar, mesela biz e, bolluk bereket eğitimlerimizde parayı seviyorum inancını test ettiririz arkadaşlar. Bununla ilgili kinezyoloji testi var, kas testi. Sizler de kalkıp buna bakabilirsiniz. Bununla ilgili e, minik bir video çekeceğim. Bu kas testi nasıl yapılırla alakalı. Ama sizler bunu öğrenebilirsiniz ya da benim Instagram'daki bazı videolarda bunlardan bahsetmiştim. Oraya bakabilirsiniz arkadaşlar. Soru soruyorum. Parayı severseniz ne olur? Para göz olurum, itici olurum, dışlanırım gibi inançlarım farkında olmadan benim parayla ilgili e, inancımı negatif yönde olumsuzlaştırıyor. Ben parayı sevmiyorum, paradan nefret ediyorum, paraya kızgınım. Bilinçaltınızda kodladığınız bu inançlar, e, paradan nefret etme, ona kızgın olma, paranın değersiz olması ya da parayı severseniz bürünmeyi beklediğiniz kimliğiniz ve bunun size getireceği negatif durumlar ne yapıyor bizi? Paradan uzaklaştırıyor. Değer görmediği, sevilmediği yere para gelmiyor arkadaşlar. Hızlı uzaklaşıyor. Geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Hayatınızda para kazanıp elinizde tutamıyorsanız bilin ki parayla ilgili bir derdiniz var. Oturun onunla güzel bir anlaşma yapın. İlk yapılacak anlaşma da onun bir değer aracı olduğunu bilmek ve onu sevmekten başlayacak arkadaşlar. Peki ben parayı nasıl seveceğim? Size birkaç tane parayı sevmeniz için bahane vereyim elinize. Bakın şu anda ben bu yayını para sayesinde yapıyorum. İnternet lazım, değil mi? Teknik ekip lazım, elektrik lazım ve bunların karşılığında ben para ödüyorum. Onun dışında eğitim almak istiyoruz. Kitaplar alıyoruz. Kitaplardan okuyup öğreniyoruz. Ne lazım? Para lazım. Okula gidiyoruz. O okula gitmek için diyelim ki parasız bir okula gittiniz. Yol parası lazım. Öyle değil mi? Demek ki para benim e, kitap okuyup bir şey öğrenmemi, istediğim şeye ulaşmamı sağlayan bir araç. Paraya böyle baktığımda bakın onunla ilgili o negatif inançlar ve o e, düşünce tarzları e, değişmeye başlıyor. Ben parayı kötülüklerin anası olarak görmeyi bırakıp tam tersine işte karnımı doyurmam için para gerekiyor, öyle değil mi? Karnımı doyuran, maddi bedenimi besleyen, işte ruhsal planda öğrenmek için ihtiyacım olan kitapları, eğitimleri almamı sağlayan bir aracı olarak gördüğümde para aslında kutsallaşıyor. Fark ettiniz mi? Paranın kutsal olduğunu düşünüp onu değerli olduğunu fark ettiğinizde ve buna gerçekten kalben inandığınızda parayla aranızdaki duvarlar yıkılmaya, kapılar açılmaya başlıyor. O yüzden arkadaşlar bu işin en kökü buradaki inançlarınızın oluşmasına sebebiyet veren e, yaşanmışlıkların, travmaların ya da atasal kayıtların çözümlenmesi. Eskileri dinlersiniz, oturursunuz. E, genellikle böyle şimdi özellikle benim anneannem hep rahmetli oldu tabii onlar.
hep böyle parayla ilgili kötü şeyler dinlerdik, duyardık. E, ya da en azından paranın kötü bir şey söylemeseler de parayı değersizleştirirlerdi. Biz bunlara niye maruz kalıyoruz? Biz de çünkü parayı değersizleştirmeyi bir marifet zannediyoruz arkadaşlar. Bunu bir asalet zannediyoruz. Halbuki e, asalet göstergesi bile olabilir para, öyle değil mi? Taktığınız mücevherler, bindiğiniz araba. Tabii bunlar birer asalet göstergesi midir? Asalet insanın ruhunda mıdır? Bu bir tartışma konusu. E, belki de tartışmaya bile kapalı. E, asalet ruhunuzdadır. Ancak günümüzde her şeyi maddi planda gören insanlar için dış görünüş de tabii ki önemli. Kimse de bunu inkar etmesin arkadaşlar. Hepimiz için dış görüntü önemli. Peki ne yapacağım ben bu parayla ilgili başka? Evet, e, titreşim ve frekansımın parayla uyumlu hale gelmesi için benim öncelikle e, parayla ilgili inançlarımın olumlu ve pozitif olması gerekiyor. Onu değersizleştirmeyi bırakmam gerekiyor. E, ve onun gözümdeki değersiz olmasına ya da parayı tehlikeli görmekten vazgeçmem gerekiyor. E, mesela parayla ilgili bir inanç daha söyleyeyim size. Bu bir yaptığım çalışmadaki danışanımın bana söylediği şeyler. Diyorum ki paranız olursa, zengin olursanız ne olur? Bir erkekti bu danışan. Direkt dedi ki eşimi terk ederim. Yani ya da eşimi aldatırım. Yuvam dağılır. Şimdi biz tabii orada çalışmalarda kişiyi biraz derinleştiriyoruz. Olabilecek en kötü şey nedir diyoruz. İşte uzaklaşmak diyor. Aile, ailemden uzaklaşırım. Alır başımı giderim. Ya da çok farklı bir bakış açısı. Param olursa herkes kapıya dizilir ve beklentileri artar. Herkesin ihtiyacını ben karşılamak zorunda kalırım. O zaman ne olur? Hayatım elimden gider. Değil mi? Yani param olursa pişman olurum gibi inançlar var arkadaşlar. Bunları biraz böyle minik minik söylüyorum ki sizlere. E, benzer şeyleri mutlaka sizlerde de vardır. Ve bazen arkadaşlar bizler farkında olmadan zengin insanları da aslında hor ve hakir görüyoruz, kötü görüyoruz. Şimdi siz zengin bir insanı gördüğünüzde bu kadar servet haramsız olur mu deyip suizanda bulunduğunuzda evet o zenginlikten hızlı uzaklaşırsınız. Niye? Çünkü o zenginliğin olabilmesi için haram olması lazım. Siz de haramdan uzak duruyorsanız o size gelmez demek. Ee, ya da bak adam böyle zengin ama çok mutsuz. Bak adam çok zengin ama çocuğu hasta. Bakın zenginliğin yanına ya da paranın yanına koyduğunuz negatif bir olguyu bilinçaltınız gördüğünde sizi o negatif durumdan uzaklaştırmak için parayla birlikte uzaklaştırır sizi arkadaşlar.
Siz tam paraya ulaşırsınız, hop tekrar gider. Niye? Çünkü sağlık, mutluluk ya da huzurunuzun eksilmemesi, bir aile, bir yuvaya sahip olmak için parasız olmalıyım gibi inançlar. Ve bazen de şöyle bir inanç var ya, acı bizi kenetledi. İşte biz bu parayı kaybettikten sonra birbirimize daha sıkı bağlandık gibi durumlar arkadaşlar. Bunlar bu arada yaşanmışlıklar. Burada diyecek hiçbir şeyim yok. Ancak bunlar yaşandı, bitti. Benim gerçeklerim olmasına müsaade etmemeliyim. Bunlar o anda, o zamanda ve o frekansa uygun olarak yaşandı. Ben hem zengin, hem sağlıklı, hem mutlu, hem bir yuva sahibi olabilirim. Hem zengin olup hem diğer insanlara yardım edip Yaradan'a yakın olabilirim. Bazılarımızın da çünkü zenginlik gelirse Yaradan'la bağım zayıflar, işte Allah'tan uzaklaşırım gibi inançları da var ve bu çok, emin olun, Yaradan'dan bir haber gibi gözüken kişilerin bilinçaltlarında bile çıkan bir inanç. Zenginlik, para beni Allah'tan uzaklaştırır. Ve burada da genellikle işte sıkıntı çekmiş, maddi sıkıntı çekmiş büyük zatların hayatlarına örnek verir bize bilinçaltımız. Ama çok zengin ulvi şahsiyetler de var tarihte. Peygamberlerin içerisinde var. Hazreti Süleyman aklınıza gelsin. İlk aklınıza o gelsin. Daha birçok peygamber sayarım, birçok e, alim zat sayarım size. Hem zengindir, hem ilim sahibidir, hem itibar sahibidir arkadaşlar. O yüzden ne yapacağım? Para, itibar, zenginlik, sağlık, mutluluk hepsi bir arada olabilir. E, bu mümkün. Ben kolaylıkla hayatıma parayı çekebilirim. Bu mümkün. Ben hayatımda hem zengin hem varlıklı olabilirim. Aynı zamanda mutlu, huzurlu ve bir yuva sahibi olabilirim. Başarılı ve kariyer sahibi olabilirim. Bu mümkün. İsteyenlere bunu e, yükleyebiliriz. İsteyenler yorumlara evet yazabilirler arkadaşlar. Parayla ilgili inançlarım dışında e, diğer bir videoda bahsetmiştik. Frekanslar ve titreşimlerin uyumlanmasıyla alakalı. İnanç çalışması yaptığınızda frekansınız, titreşiminiz yükseliyor. Evet, ancak günlük size şöyle güzel tüyolar vereyim. Günlük hayatınızda kullanıp mucizevi bir şekilde dönüşümlerinizi alacağınız sayı sekanslarından bahsedelim sizlere arkadaşlar. Evet, mesela titreşiminizin parayla uyumlu hale gelmesi için ilk yapmanız gereken şey, önünüzde bir tıkanıklık var olduğunu hissediyorsanız özellikle. Ya parayla aramda sanki bir engel var, bir türlü bir düğüm var çözülemiyor diyorsanız beş, iki, sıfır, iki, beş. Her türlü blokajın ve tıkanıklığın kaldırılması için bu sayı sekansını sayısızca dillendirebilirsiniz. Rakamları gözünüzün önünde canlandırarak. beş, iki, sıfır, iki, beş. Bunu bir otuz saniye ya da bir dakika yapın arkadaşlar. Arkasından beş, iki, sıfır.
Para bana her yerden gelir frekansıdır bu. beş, iki, sıfır diyeceğim. Rakamları tek tek gözümde canlandıracağım. sekiz, sekiz, dokuz başarı enerjisidir arkadaşlar. yedi, dört, bir yine maddi bolluk bereket e, enerjisiyle ilgili frekanslardır. Ayrıca yedi, yedi, yedi mucizeler benimle gibi muhteşem bir rakam var. Benim bir kolyem var, genelde üstümden çok eksiltmem. Onun arkası sayı sekanslarıyla dolu. Ben onları kolyenin arkasına kazıtmıştım. Üstümde bu frekansı, titreşimi taşımak ne işe yarıyor arkadaşlar? Uyumlanıyorsunuz. Çünkü her gün bazen söylemeyi unutuyorsunuz. Yoksa da işte buzdolabınızın kapağını asabilirsiniz. Her an görebileceğiniz bir şekilde. Sabah uyandığınızda özellikle her şey mümkün. Mutlu olmak, huzurlu olmak, hem para sahibi, hem itibar, hem sağlık, hem başarı. Hepsinin bir arada olması mümkün. Sayı sekansımız var. Her şey mümkün. beş, bir, dokuz, yedi, bir, dört, sekiz. Sizin zihninizin çünkü öncelikle ikna olması lazım. Beyin frekansınızın her şeyin mümkün olduğuna inanması lazım arkadaşlar. Diyelim ki ev sahibi olmak istiyorsunuz arkadaşlar. dört, bir, dokuz, dört, sekiz, bir, yedi, sekiz, sekiz, bir. Sadece ev değil, araba almak istiyorsunuz ya da herhangi bir tarla almak istiyorsunuz. Fark etmez, bir gayrimenkul almak istiyorsanız bu sayı sekansını kullanabilirsiniz. Genel olarak maddi bolluk rakamı vereyim ben size. beş, bir, sekiz, dört, dokuz, bir, üç, bir, dokuz, sekiz, dokuz. Bu rakamları arkadaşlar dediğim gibi sayısızca tek tek okuyabilirsiniz. Gözünüzde canlandırabilirsiniz. Sonrasında da içinde bulunmak istediğiniz durumun içinde kendinizi hayal edebilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında günlük hayatınızda kırmızı rengi, mor rengi, bunlar da zenginlikle ilgili, asaletle ilgili, zenginliği çekmekle ilgili renklerdir. Mor tepe çakradır, kırmızı kök çakradır arkadaşlar. Yani kırmızı benim maddi dünyayla olan bağımı sağlarken mor benim ilahi olanla bağımı sağlar. İlahi olandan bana geliyor, değil mi? Maddi olarak bende vücut buluyor demek aslında bu. Bu noktada da bu renkleri de hayatınızda kullanabilirsiniz. Kırmızıyı, moru özellikle zenginlik için, para için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki Esma-ül Hüsnalarımız var. Özellikle Ya Latif yüz yirmi dokuz kere arkadaşlar. Rızkınızın bollaşması için. Sonrasında Ya Vehhab on dört kere. Sonrasında Ya Hay, hayat veren.
E, bir şeyleri diri tutan, hayatlandıran, o ölmüş enerjilerin hayatlanması için on sekiz Ya Hay, Ya Rahman, karşılıksız ve koşulsuz veren demek. Ee, az önceki her şey mümkünle aslında aynı. Paranın kolaylıkla hayatımıza gelmesi için size birkaç tane sır verdim. Bunları siz o güzel geniş hayal dünyanızda genişletebilirsiniz. Buna vakit ayırmanız önemli. Günlük bir beş dakikanızı ayırın ve bunu özellikle sabah saatlerinde yapın. Sabah uyandığınızda öncelikle mutlulukla frekansınızı yükseltin. Çünkü paranın enerjisi yüksek bir enerjidir. Az önce saydık ya, bize e, eğitimi, öğretimi, asaleti, mutluluğu, sağlığı, her türlü imkanı sağlıyor. Bu noktada onu bu yönüyle varlığı için teşekkür edin. Sonrasında hayatınıza kolaylıkla gelmesi için ona müsaade ettiğinizi, onu sevdiğinizi söyleyin. Sanki karşınızda bir insan varmış gibi. Ondan sonra da bu sizlere tavsiye ettiğim sayı sekanslarını, e, Esma-ül Hüsnaları çekebilirsiniz ve parayla ilgili güzel olumlamalar yapabilirsiniz. Para değerlidir, para kıymetlidir, parayı seviyorum. Hem para sahibi olup hem mutlu olabilirim, sağlıklı olabilirim, huzurlu olabilirim. E, zenginliğe kendimi açıyorum. Zenginliğe açık olmak, paraya açık olmak ve hayatıma kolaylıkla parayı, zenginliği, mutluluğu, ihtişamı çekmek benim için mümkün, kolay, keyifli, güvenli. Ben buna izinli, ben buna layığım. İsteyenlere yine bunu yükleyelim. Sizler de sabah kalktığınızda bunları tekrar edebilirsiniz arkadaşlar. Şifa olsun her birinize. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada izlediğiniz bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.